Bugün Atakum olarak adlandırılan ilçemiz, henüz bu statüsüne kavuşmadan önce Matasyon, Matosyan olarak anılırdı. Matasyon ismi aslında orijinalinde Matosyan olarak geçse de zamanla Matasyon olarak telaffuz edilirdi. Bu isim ile anılmasının nedeni Matasyon sahillerinin büyük bölümü, tütün tüccarı Matosyan isimli Ermeni asıllı, Mısırlı bir ailenin olmasından ileri gelmekteydi. Daha sonra Matasyon'daki arazilerini satıp Mısır'a dönen aile, Mısır'da sigara üretimine ve ürettikleri sigara kendi adlarını marka olarak taşırken, bir dönem bulundukları Samsun adını da sigara paketlerine yazma nezaketinde bulunmuşlar. İlçenin adı bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar Matosyon olarak adlandırılırken, bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk defa Atakum adı ile belediye olmuştur. yirmi iki Mart iki bin sekiz tarih ve yirmi altı bin sekiz yüz yirmi dört mükerrer sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren beş bin yedi yüz kırk yedi sayılı Büyükşehir Belediye sınırları içerisinde ilçe kurulması ve bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun kapsamında Atakum, Atakent, Kurupelit, Altınkum, Çatalçam ve Taflan beldelerinin birleşmesiyle Atakum adı ile bir Temmuz iki bin sekiz tarihinde ilçe kurulmuştur.